Kalabalık oldu orası. Yıkılıyor kordon, tamam mı?
Ay.
Birden şeyler de geldi. Tinerciler de geldi. Serseriler de geldi. Kemal'in falan cüzdanını almaya çalıştılar. Bana falan musallat oldular. Sonra bizi saldılar. Şeylere, bizim takipçilerimize falan şey yapmaya başladı. Musallat olmaya başladılar. Tek başıma kaldım, 100 kişiydik sözde. Harbiden 100 kişi vardı amına koyayım. Bir tane çocuk da bir sosyalist işte orada. Herhalde şey yaptı. Atar abi, tam olayı anlatsana ya.
Oğlum merak ettim şimdi.
Biz çünkü biraz uzaktık. Sonra tinerciler dalmış buna falan, böyle bir şeyler olmuş ya. Geleyim mi DC? Gelsene DC. Oha, olaya bak amına koyayım.
Siz böyle yani böyle bir yani 100 metre ileride fotoğraf çekilirken çocuğu aşağı arkada tekme mi atıyorlardı çocuğa?
Gel gel DC gel. 100 metre de değil kanka, 50 metre falan. Nasıl dövüldüğünü de bilmiyorum ben. Nasıl dövdüklerini de bilmiyorum. Ya ben sadece bir olay olduğunu şey yaptım. O sırada bizi götürüyorlardı. Hadi gidelim falan deniyordu. Biz direkt topuk kanka oradan. <laughs>
<laughs>
Nerede geldi mi çocuk? Çeksene bir sosyalisti.
Bakıyorum. Nerede o?
İnanılmaz ya.
Yok ki.
Yok, girmemiş.
Şu an yok ki de.
Girsene bir sosyalist. Abi orada en az 100-150 kişi vardı. Çocuğu anında sattık ya. Herkes yani. Biz dahil. Ama çocuklar çok ters tiplerdi yani. Alo.
Alo.
Baba ne haber?
İyi abi sen
Öncelikle kusura bakma, biz böyle satmış gibi olduk ama.
biraz geç oldu ama 2 yıl falan geçti.
Anlatsana abi, olay ne oldu ya tam olarak orada?
Hatırlıyor musun? Müzisyenler geldi ilk başta. Şarkı böyle davullarla, zurnalarla falan.
Evet hatırlıyorum.
Erik Dalı falan çalmaya başladılar.
Hatırlıyorum.
Ben orada hani sen istemedin ya, siz göndermeye çalıştınız. Ben orada gittim ilk başta ceplerine para koydum. Abi yeterli falan filan dedim. Hani oranın muhitin şeyi olduğum için.
Harbi mi diyorsun?
Aynen ben orada 50 lira verdim adamlara. İşte dedim abi yeterli hadi gidin tamam falan filan yaptım böyle.
Hı hı.
Adamlar parayı görünce daha da böyle şey yaptılar. Atladılar işin içine.
Daha da coştular.
Demek burada para var aynen. Daha da alırız diye.
Aga sen çok yanlış yaptın.
Her neyse bunlar orada bir gerilim oldu. Sonra o diğer paleler geldi farkındaysan. Orada hatta sana sordular bu senin arkadaşın mı falan. Sen dedin evet benim arkadaşım o falan filan dedim benim için.
Bir dakika, diğer neyler geldi dedin?
Ondan sonra o 3-4 tane sokak çocuğu tarzında çocuklar geldi ya.
Evet.
İşte onlar bir geri, böyle ceplemeye falan çalıştılar falan.
Evet. Bu senin arkadaşın mı dediler. Evet arkadaşım. Evet hatırladım.
Aynen.
Aşırı yaklaştılar falan. Ondan sonra orada bir itiş kakış oldu. Sen dedi ki neyi oluyorsun bunların falan filan dedi. Ben de arkadaşım dedim. Hatta geldiler sana sordu bu senin arkadaşın mı falan dediler. Sen de evet benim arkadaşım dedi.
Ben de evet dedim.
Aynen. O anda bir şey oldu. Siz kalabalık oldu diye hadi kaçalım buradan tarzı bir şey dediniz. Ondan sonra herkes 100 kişi arkasını bir anda bir döndü.
<laughs> Hadi kaçalım buradan.
Hani uzaklaşalım buradan hani olay olmasın falan tarzı.
Evet. Evet, çok kalabalık oldu çünkü.
Aynen.
Ses olduk biz de.
Siz döndünüz arkanızdan tüm herkes döndü.
Evet.
Gitti. Çocuklarla ben başa baş kaldım. 3 kişi falandılar. Ondan sonra ben gözüme kestirdim.
Sen niye gelmedin?
Çocuk tuttu beni. Yapıştı bana.
E
Ondan sonra 3 kişi falandı. Ben çocukları gözüme kestirdim hani ufak tefekler diye. Her türlü kaçarım falan filan dedim. En son çocuk birine seslendi. Arkamı döndüm 4 kişi daha geldi. 7 kişi oldular. Bir tanesi de koskocaman bir çocuk böyle. Aşırı iri.
E
Çocuk bir tuttu benim boğazımdan. Ben de onu tuttum ama abi işte ben onlara ters yaptım ya orada kovalamaya çalıştım ya.
Sana niye saldırıyorlar abi şu an? Ben onu anlamadım. Ha, o yüzden sen bize niye git git diyorsun diye.
Ekmeklerine mani oldum gibi. He.
E çocuk seni tuttu boğazından.
O koca kafalı bir tane vardı. O sağlam tuttu. Anlık bir kafa geçirdi zaten. Ben yerle bir oldum.
Orospu çocuğu.
Burun gitti orada zaten. Aynen. Orada tanıdık mekan vardı. Oraya koştum. 7 kişiler. İşte mekandaki çalışanlar çıktı. Biz peşlerinden koştuk falan filan. Bir ton olay oldu yani. Benim burun gitti. Kan revan içinde gitti.
Çocukları yakaladınız mı sonra çocukları?
Yok çocuklar pire gibi fırladılar kaçtılar. Sonra tanıdık polisler vardı. Onlar geldi. Dediler yakalayalım mı uğraşacağım mı? Dedim uğraşacak bir şey yok. Bir gün sonra zaten salacağız gidecekler. O kadar çocuklar.
Bir şey oldu mu burnuna? Oğlum çok üzüldüm şu an ya.
Burun gitti ya. <laughs> Bir ay falan şeyde kaldı.
Kırıldı mı?
Aynen. Kıkırdakta bir sıkıntı oldu. O kadar yani. Ama sağlam sağlam yedim kafayı yani.
Abi.
Hayatımda yediğim en güzel kafa falan.
Abi çok özür dileriz ya.
Yok oğlum senlik bir şey yok ki.
Ama senlik bir şey yok da yani bizim öyle bir şey yapmamamız lazım. Story atıp oraya böyle mekana. Amına koyayım, Kemal'in fikriydi ya.
Kemal'in. Her neyse işte yani senlik bir şey yok ya sonuç olarak. Ben olayı orada kendi kendime çözmeye çalıştım. Olmadı. Tek kalmak kötü oldu ama tabii. 100 kişi falandık herhalde değil mi? Bayağı kalabalıktınız.
Abi ondan sonra and içtim zaten. Bundan sonra güvenliksiz ortamda kesinlikle öyle fotoğraf çekim vesaire yapmamaya and içtim yani. Çünkü o olay bana gerçekten çok koydu.
Tabii daha sağlıklı olur.
Çok yanlış bir şey yani. Yaptığımız da yanlış bir şey. O yüzden özür diliyorum yani. Öyle bir şey yapmamamız lazım abi.
Aynen sağlıksız bir şey. Yani benim başıma başka bir şey gelirdi. O daha kötü olurdu. Yoksa benim için hani bir şey fark etmez.
Ulan kaçırdık iyi mi amına koyayım ya. Tüh bak.
Abi çok özür dileriz gerçekten. O zaman bir kasa söyle abi.
La oğlum sen kafana takma.
Bir kasa söyle, içinden çıkan benim olsun.
Yani senin olsun. Ben kasabilirim ki Magic'i bilirim bir tek. Magic açabilirim.
Magic tamam abi.
Aynen.
O da Sami yüzünden kesin. Magic aç, Magic aç.
Olabilir. Bilinçaltıma yerleşmiş galiba.
Alsancak'ta buluşma fikrini kim verdi abi?
Yemin ederim bak sana yemin ederim Kemal'di. %100 hatırlıyorum. Gene böyle duyar kasacak ya pezevenk. Abi dedi çocuklar çok istiyor fotoğraf çekim falan yapalım mı böyle bir şey falan. Oğlum bak dedim yapmayalım. Gelirler tinerciler bak. Kavga çıkar bir tane takipçimizi döverler. <laughs>
<laughs> Bir tanesine kafa atarlar.
Oğlum Sami'yi çağırsaydınız o da onları döverdi.
Lan
Kendi arkadaşlarını toplayıp.
Yani Alsancak'tan daha kötü bir yer tercih etseniz Tepecik
Sami.
Ya Rauf görsen hepsi yani ufak tefek çocuklar yani görsen.
olurdu zaten.
İşte aynen Sami de işte.
Gözüne kestir sen tek atarsın alayına da.
Abi Rauf.
Sami'nin de öyle arkadaşları var çünkü dışarıda oturup birlikte içtiği.
Gerçekten hepsi <laughs> çoluk çocuk ve gerçekten boş insanlardı yani.
Ama 7 tane olunca işte sıkıntı.
Ama işte çok toplular anladın mı? Zörklediler amına koyayım.
Vallahi Pitbull Sami var ya bir salsaydınız üstüne tık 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 diye.
Ama en son o toplulukta hani senin takipçilerden biri koştu beni yerden kaldırdı falan. Orada biri yardım etti de o kim hatırlamıyorum ya, tanımıyorum.
Helal olsun ya.
O bir kişi koştu kaldırdı beni.
Bir dakika ben anlatmak istiyorum.
Sami neredeydin lan piç?
O gün ben o gün bir mekan var abi, hadi adını vermeyeyim şimdi yani.
Sami bağırdım gelmedi.
Ben orada kör kütük sarhoştum. Hatta böyle yanımdan falan geçtiniz siz.
Salak ya.
Hiçbir şey sikimde değil. Böyle ondan sonra oturdum mekana, böyle oturdu 3-5 tane sizin yanınıza gelen çocuklar falan fişman. Neler neler ya.
Bak kaldıran kişi spe etmiş. Kaldıran kişi bendim diyor.
Vallahi 1.80 1.85 böyle esmer bir çocuktu. Onu hatırlıyorum yani.
Olayı çözüyoruz ya şu an.
Ben esmer değilim.
O çocuk kurtarmasa yalnız aşağı yerdeyken bayağı
1.80 sanmam <unintelligible>
Navi de olabilir bu arada.
tekmelediler çünkü o çocuk kurtarmasa zordu yani demiş. <laughs> Onu söyleyeyim.
Navi mi? Abi ben 1.70 boyunda 50 kilo adamım.
Navi.
Yok yok. Böyle uzun boylu bir çocuktu yani. Hatırlıyorum.
Abi Burak o zaman ya uzun boylu.
Sağlam çekti beni artık.
Yok kanka 1.80'den kaçırdım ben.
Abi Burak.
<laughs>
Hemen Burak'ın cehennemden fotoğrafını atalım.
Burak'tır o ya.
Yok yok. Ben onu kaldırmak için ben yıkılırım yani öyle bir.
Bu arada Burak da süt gibi çocuk abi, bembeyaz.
Burak mı bembeyaz?
Orospu çocuklarına bak ya.
Vallahi öyle insan işte
Bir sosyalist isim
Tam
boynu posuna güveniyor.
ne abi senin?
mekanın adını ver de birkaç yayıncı görsün ya millet.
Berk. Berk.
Efendim?
Berk.
Berk. Berk valla üzücü bir durum abi. Kusura bakma tekrardan.
Şimdi ben hepsini dinleyemedim de.
Yok öyle bir şey.
Heh.
Yani sen daha fazla para vermeyince mi yaptılar sana bunu yoksa dediler ki şunlardan parası getir mi dediler?
Yok bunlar
Kanka bu hayır ben söyleyeyim mi? Bak Berk orada bizim rahatsız olduğumuzu anladı, tamam mı?
anlat.
Bizim rahatsız olduğumuzu anladığı için bu çocukların cebine para koyup siktirin gidin dedi resmen.
Hı hı.
Hani salın hani.
Hı hı.
Alın işte para veriyorum salın. Bunlar da parayı görünce iyicene durdular.
Yani Feritler muhatap olsun istemedim ben, anladın mı?
Berk de bu sefer
Orada takipçilerle konuşurken ondan muhatap olmasın, uğraşmasın istedim. Hadi kardeşim dedim, hani devam edin.
harbiden orada yani yaptığı hareket kral amk hareketi zaten.
Bir şey yok.
Hı hı.
Sonra biz devam ettik orada bilmem ne. Bunlar da daha ısrar edici, daha böyle çirkinleşmeye başlayınca Berk de büyük ihtimal agresifleşmeye başladı bir tık. Yanlış mıyım?
Yani çok agresifleşmedim de onlar zaten agresifleşmeye yer arıyordu açıkçası.
Ya gidin aynen sen zaten gidin dedim mi ne diyorsun amına koyayım falan salak salak keko keko konuşmaya başladılar.
Aynen. Yani bir anda böyle yapışmalar falan, yaklaşmalar. Aynen.
Ondan sonra o grup ayrılınca, şimdi gruptan ayrılınca biz gitmeye başladık ya. Berk de arkada onlarla kaldı. O yüzden <laughs> ben
Sıkıntı oldu. <laughs> Yardım çığlıklarımı duymadılar.
Kalan sahalar bizimdir deyip devam değil mi?
Sürüden ayrılanı kurt kaptı misali. Öyle bir şey oldu.
Kurtları da görsem 1.50 boyları.
Kanka ama yemişin kafayı şimdi yapacak bir şey yok.
Kanki arada bir tanesi vardı işte o çok büyük, kafası çok büyüktü onun yani.
Kafası
O kafa
<chuckles>
Ha işte o Burak olabilir.
Zoom olmuş değil mi kafası?
İnanılmaz.
İnanılmaz ya.
Ondan sonra ben bayağı yazdım sana falan. Ben bayağı eski abonenim bu arada da.
Hatırlıyorum ben bir sosyalist.
Belki 5-6 yıllık abonenim. 5 yıl var.
Hatırlıyorum abi. Bir sosyalist nickini hatırlıyorum ve senin olmanın inanılmaz şaşırdım yani.
Tabii canım ben o gün gelmeyecektim ya. Ben normalde böyle şeyleri sevmem yani. Sevdiğim yayıncılar var ama böyle buluşma falan çok sevmem.
Sosyalistsin abi zaten.
Geleceğime pişman olmuştum. <laughs>
Hem 50 liradan olduk hem
Hala fotoğraflarımız duruyor o gün yani. Senle, Kemal'le, Şükrü'yle hala fotoğraflarımız duruyor.
Drop oldu.
Peki kafa yediğinin fotoğrafı var mı?
Yok.
<laughs>
Gittim zaten ben direkt kafeye direkt
Biri çekmiş değil mi böyle?
Kafa yerken.
buz falan koydular, şey yaptılar.
Abi çok geçmiş olsun tekrar. Şu an iyisin ama değil mi?
Sağ olasın.
Sıkıntı yok.
İyiyim iyiyim, hiçbir sıkıntı yok. Zaten benim burnum gidik de ben profesyonel sporcu olduğum için burun gidik zaten.
Bayağı geç. Ne sporcusu abi?
Handbolcuyum.
Handball.
Aynen, Süper Lig'de handbol. Ondan benim burun sürekli gidiyor zaten. Sıkıntı yok. Gidesi varmış.
Süper Lig'de handball oynuyorsun hem de.
Evet.
Vay be. Arkadaşlar
Öyle yani.
O bendim diyen var.
drop oldu ama geçti şu an. Baba git bir mikrofon hediye ederim sana ya. Ben de konuşamadım amına koyayım. Senin niye sesin böyle geliyor?
Kanka Tarihi eser. G230 var da. Tarihi eser.
Bundan dolayı diyormuş değil mi?
Harbi mi lan? Oğlum G230'u ben yıllarca kullandım ya.
Berk.
E230B.
Berk, ben sana eğer kabul edersen bir kulaklık mikrofon hediye etmek istiyorum.
Kanka şöyle şey olmasın yani. Öyle kavga muhabbetine olmuş gibi olmasın.
Yo ben hediye hediye etmek istiyorum ya.
Ben şu hayatta kabul.
Vallahi hediye etmek istiyorum. Ben şu an gerçekten üzüldüm yani ve hediye etmek istiyorum harbiden.
Kanka onun için şey yaptıysan vallahi kabul edemem.
O zaman sana bir İtopya çarkı çevireyim.
Oy.
O ne bilmiyorum.
Oy.
Gel bak ben sana bir İtopya çarkı çevireyim gel.
Oley be.
Yılmaz abiye soru geliyormuş değil mi?
Bekle.
Yok mu?
Yok mu bir Yılmaz abimiz? Adam benim için ayağa kalktı birader.
Alo Hamdi Bey.
Ne oldu?
Mehmet Helal
Bak senin için direkt prodüksiyon.
Senin için ayağa kalkmak ne demek amına koyayım?
Oğlum ne yaptın?
Senin için prodüksiyon amına koyayım Berk.
Şu an.
Prodüksiyon hazırladı adam.
Adamın dibisin lan. Dur bekle.
Ferit neler yaptı oğlum?
Aa bunun altı böyle değildi lan Ferit. Boyadınız mı bunu?
Yok kanka boyamadık hiçbir şey. Gel lan.
Ferit şımarırım bak.
Çark çeviriyoruz çocuğa. Bir şey oldu sandım ya.
Bak sen gel, ne oldu lan, bir şey mi oldu?
Sana yemin ediyorum ev aşağı yıkıldı sandım.
Ne yapıyor orada amına koyayım yine bak.
Yemin ediyorum ev aşağı yıkıldı sandım.
Muti nereden çıktı ya?
Amına koyayım her yerden çıkıyor.
Samimi söylüyorum.
Bak şimdi olayı anlatıyorum. Emre gel.
Kan korktum ya.
Olayı anlatıyorum. Çok ilginç bir olay.
Şu an DC'de kim var biliyor musunuz?
Kim
O Muti.
Bundan kaç sene önceydi Berk?
Kanki 2,5-3 sene vardır rahat.
2,5-3 sene önce biz İzmir'e gidiyoruz. Tamam mı? İzmir'e gitmişken BBL yayını yapalım diyoruz. BBL yayını falan bilmem ne. Sonra off stream böyle bir sokakta kordonda bir heykel var orada işte kordonda. Fotoğraf çekilmeye gidelim diyoruz. Hani Insta'dan story atıyoruz. Arkadaşlar fotoğraf çekilmeyi çok istiyorsunuz. Gelin burada buluşalım, fotoğraf çektirelim. Sonra insanlar akın ediyor. Tamam mı? Bayağı kişi geliyor. 150 kişi falan geliyor. Bu sırada tinerciler de geliyor. Serseriler de geliyor. İşte çalgı çalıyorlar falan. Para toplamaya çalışıyorlar bildiğin. Berk diye bir arkadaş, Berk diye bir takipçim de geliyor. Diyor ki alın şu parayı diyor, 50 lirayı. Siktirin gidin diyor yani bildiğin. Hani salın artık bu insanları. Çünkü rahatsız oluyoruz bize. Kemal'in cüzdanını almaya çalışıyorlar. Bana musallat oluyorlar falan. Tedirginiz. Sonra Berk bunlara ısrar ediyor. Gidin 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 diye. Gitmiyorlar bunlar. Sonra biz ayrılıyoruz gruptan. Tamam, biz de kaçıyoruz bir yandan. Çok kalabalık oldu, gidelim biz bir yandan diyoruz. Sonra Berk arkada kalıyor. Çocuklarla tartışırken kalıyor. Şimdi grup bir anda dağılınca Berk ve tinerciler kalıyor. Full serseriler kalıyor. Sonra Berk'e kafa atıyorlar falan, dövüyorlar. Burnu kırılıyor falan böyle. Kıkırdağı falan kırılıyor.
Ne diyorsun ya sen? Berk kardeşim.
Şu an DC'de benim subscriber ha kaç senelik.
Sen bunu yeni mi
vicdan azabı çektim. Şu anda bir çark çevirelim diyorum.
Berk için mi?
Evet, Berk için.
Tamam.
Çevir abi.
Berk çeviriyorum.
Bir şey diyeceğim.
Çevir abi, içinden geldiyse.
İçimden geliyor abi. Ha.
İçinden mi geliyor?
Vallahi içimden geliyor.
Berk için iki tane çevir. Hiç sırıtma.
İşte Yılmaz abiye sor.
İki tane. Berk için iki tane.
Oğlum bokunu da çıkarmayın falan.
Çıkar.
Şimdi onu bir İtopya
Ben şimdi konuşamıyorum da.
Ya Emre niye sıkıntı veriyorsun sen? Oğlum bir tane çeviriyoruz işte.
Hayır. Pas gelirse bir daha.
Bir tane,
Ha pas gelirse bir gelene kadar ama.
Ha gelene kadar. Tamam,
Pas gelirse bir daha. Çeviriyorum.
Bas baba.
Matkap amına.
Çok sesliymiş lan.
Bak
Bana çok kaliteli bir şey çıkmış. Bunda Ferit pas çıktı deyip beni ignorlamış kanka.
Oğlum onu
Evet. Pasa çevirdi kendisi.
Gamepad ne?
Ne çıktı lan?
Gamepad şey. Şu işte.
Gamepad ne?
Şu kanka. Gamepad.
Bir daha çevir ya.
Ferit hiç göstermiyor.
Bir şey söyleyeyim. Gamepad'den gelirse ne yapacaksın?
Aynen.
Berk kabul ediyor musun?
Berk Gamepad kabul ediyor musun?
Kanka hiç fark etmez. Cidden hiç fark etmez.
Harbi mi diyorsun?
İçinden geldi diye kabul ediyorum yani.
Kabul etti mi lan?
Kabul ediyor harbiden.
E,
İçimden geldi diye kabul ediyorum diyor.
Peki.
Helal lan sana.
Berk'ten İtopya'dan bir gamepad lan.
Helal lan sana.
Sağ olun.
Ben buraya geldiğim zaman bu arada ev yıkılıyor sanmam.
Mahcup
Ben de bir şey oldu sandım.
Gerçekten başına bela geldi sandım. Öyle bir ses geldi aşağı.
Bir anda kalkıp
Oğlum sikeyim bu ne?
Nasıl kanka?
Bu ne moruk?
Ya bunlar yayıncı kanka, hadi gel gidelim.
Dokunmatik mi bu?
Hayır.
Nereye bağlı bu?
Gözleri açıldı amına koyduğuma baksana.
Bilgisayara ikinci bilgisayar.
Bir şey söyleyeceğim, inanılmazmış. E bunu aa. Ulan harbi yayıncı olmak var ha bu hayatta. Çok iyiymiş.
Çıkartıyor kardeşim.
Çok iyiymiş. Pilli mi bu?
Alırsın paranla hadi.
Niye paramla ya? Asus reis bu.
Hadi siktir git, yayın yapacağız.
Pilli.
Pilli mi?
Pilli.
Kolay gelsin.
Hadi öptüm. Gözleri parladı amına koyayım monitörü görünce.
Tebrikler abi.
Bir anda ortamı değiştirdim. Gördün mü Burak?
Çok iyiydi. Mehmet Ali mi çıktı bir anda?
Mehmet Ali harbi yemin ederim bir anda.
Tam bir content creator.
Burak, Berk bana bilgilerini, Burak'a daha doğrusu bilgilerini, adres, isim, soy isim, telefon numaranı atar mısın abi?
Evet, bana at abi.
Burak Sincap mı abi?
Aynen Sincap.
Evet, Bana
Bu arada deminki bıçağı kazanan çocuk attı linkini fakat galiba engelli, ben sana yine de attım abi. Chat
Engelli mi?
Üstte bir ibare var ama.
Bu kullanıcıyla arkadaş değilsiniz bilmem ne. Bu kişi sınırlandırılmış bir hesaba sahip. Bu genellikle takas partnerinin uzun süreli siseme gir. Neye sınır ama? Tamam, belki alır dur.
Yine de veremiyor musun ya?
Aa, verebiliyorum.
Yeni hesap olduğu için herhalde, değil mi?
Bilmiyorum.
Yo verebiliyorum.
Ver abi. Sadece uyarı galiba o sadece.
Olabilir.
Ferit, ben sizin zamanınızı daha fazla çalmayayım.
Berk, estağfurullah abi.
Mahcup ettin zaten, konuşacak şeyim kalmadı yani.
Mahcupluk bir şey değil abi.
Vallahi.
Gerçekten içimden geldiği için yaptım bunu.
Çok şey oldu.
Sen de şey yapma yani.
Ya sana inandığım için zaten kabul ettim, yoksa diğer türlü asla kabul etmezdim.
Mahcup olmana da gerek yok. Eyvallah cansın abi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kendinize iyi bakın. Dikkat edin kendinize.
Öpüyorum. Eyvallah.
Tamam.
Görüşürüz.
Başarılar.
Sağ olasın.
Handball liginde.
Hadi görüşürüz. Sağ olasın.
Hangi takımdı?
Vay be. Görüyor musun? Nereden nereye?
Kral.